Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe.
Bugün yanımızda bulunan Buca Foça halkı
Mazlum bedeni beton ormanlarına cennet diyorlar. Tek başına ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Sizleri Konfederasyonun biz Sendika Genel İş adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Basına ve kamuoyuna. Bizler Foça Belediyesi emekçileri olarak Foça'da yaşayan, Foçalıların doğumdan ölüme her zaman yanında olan, sokaklarını süpüren, yollarını yapan, hizmet binasında güler yüzle hizmet veren bu ilçenin evlatlarıyız. Bugün neden buradayız? Bizler emeğini satarak geçinen işçileriz. Kazandığımız bize aylık olarak verilen ücretlerle ev kiramızı ödeyen, elektrik, su vesaire yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayan insanlarız. Foça Belediyesi Baken şirketinde üç aydır maaşlarımız sadece iki defa on bin ve on iki bin beş yüz T L olarak yatırıldı. Kadrolu işçilerde ise altı ikramiye henüz ödenmedi. Sayın Başkanımız bugün de olduğu gibi bizlerin görüşme taleplerini hiçbir zaman geri çevirmedi. Bu ödemelerin zamanında ve tam yatırılmasını belediye başkanımızdan talep ettik. Ödemelerle ilgili tüm yolları denediğini bizlere iletti. Bizler de kendisine inanmak ve güvenmek istiyoruz. Bizler harcama yetkilisi değiliz. Bu belediyenin borçlarını da biz yapmadık. Evet, para yok. Biz anlamak istiyoruz. Ancak evde çocuk, eş, mahalledeki bakkal, ev sahibi, bankacı, tefeci anlamıyor, anlatamıyoruz.
Bizim için aldığımız maaşlar çok büyük hayati öneme sahip. Bu enflasyonda, bu yoklukta aldığımız her bir kuruş bizim için hayati önem taşır. Her bir kuruş bizim alnımızın teridir. Çocuğumuzun ekmeğidir.
Foça işçisi yalnız değildir. Foça işçisi yalnız değildir.
Biz bu maaşlarla bir ay, bir ay boyunca geçinmeye çalışıyoruz. Alamadığımız için artık geçinemiyoruz. Alacaklarımızın hepsi bizim hayatımızı idame ettirdiğimiz ücretlerimizdir. Çocuğunun cebine koyacağı harçlığı, ödeyeceği faturaları düşünmeden yaşamak istemesidir.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Peki biz çalışanlar sizden ne istiyoruz? Maaşlarımızın ve ücret alacaklarımızın zamanın ve düzenli olarak ödenmesini istiyoruz. Maaşlarımızın parça parça değil, tek seferde ödenmesini istiyoruz. Biz işçiler olarak bugüne kadar sorumlu bir davranış gösterdik. Bundan sonra da bu sorumlu davranışı sizden talep ediyoruz. Derdimiz kavga değil, derdimiz